Merhaba arkadaşlar. Yeni bir küçük kareli sıralı modelle karşınızdayım. Çok farklı şeylerde kullanabileceğiniz güzel bir model. Bundan ister bluz yapın, ister hırka yapın, kırlent, bebek battaniyesi, birçok şey olmaya müsait. Çantada yapılabilir. İçine hatta dışta kullandığınız rengi daha güzel gösterecek bir astarla hele yaparsanız harika olabilir. Ya da astarsız yaparsanız yazlık çanta olabilir, plaj çantası olabilir. Her şey olmaya müsait. Çok daha kolay ve zevkli örülen bir model. Hemen ipimi alıyorum. Yarı akrilik, yarı koton bir ip kullanacağım arkadaşlar. Kiremit rengi bir ip kullanacağım. Biraz daha canlı görünsün. Bu gri çok mat geldi. Yani şöyle kenara alıyorum. Şimdi burada 15 ve katları gibi, yani bir model şöyle bir kutucuk 15 zincirden oluşacak. Aralarda iki zincirlik kutular var, kafesler var. O şekilde, yani siz büyütmek istediğiniz, büyük bir şey yapmak istediğinizde ona göre ayarlamanızı yapın. Kaç kutucuktan oluşturacağınızı, onun için bunu söylemek istedim. Şimdi arkadaşlar başlangıcımı yapıyorum ve zincir çekmeye başlıyorum. Önce iki zincir çekiyorum başlangıç kutum için. Sonra şuradaki model için 15 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi şu ortadaki iki zinciri çekiyorum. Sonra yine model için 15 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. En sonunda bitiş kutucuğu için iki tane zincir çekiyorum ve bu şekilde tamamladım. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve şuradaki iki zincir, yani toplamda ilk kafesimizi oluşturacağımız için burada bir kafes olacak şekilde, bir kutu olacak şekilde dönüş yaptım arkadaşlar. Şu kısmı oluşturdum. Şimdi buraya yan yana 15 tane trabzan yapacağım. Bu birincisiydi. 2, 3, 4, 5, zincir atlamamaya dikkat edin arkadaşlar. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. İlk kutucuğumuzun zeminini oluşturduk arkadaşlar. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Buradan 2 tane zincir atlayıp üçüncüsüne batıyorum. Ara kutucuğumuzu oluşturduk. Şimdi yine yan yana 15 tane tamamlayacağız arkadaşlar. Tekli trabzanlarımız. Arkadaşlar kolaylıkla yeni başlayanların da yapabileceği çok rahat kendilerine ilk örgüyle yapılmış kıyafetlerini tasarlayabilirler. Dekor amaçlı kırlent yapabilirler. Kullanım amaçlı çanta örebilirler. Yani yeni başlayan arkadaşlarımızın da keyifli öreceği güzel bir model. Bir ürün ortaya koymak için gerçekten bunu ben yaptım, kendime yaptım, kendim ördüm diyebilmenin zevkini, gururunu tatmak için ideal bir model. Çünkü insanlar bilmedikleri şey yapılamaz, kimse yani başarılamaz gibi gelebiliyor bazen. Önyargılardan kurtulmak lazım. Hemen sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 oldu. Şimdi iki zincir çekiyorum. Şuradaki iki tane atlayıp şu şekilde iki tane atlıyorum. Sonuncusuna hemen hemen birleştirdim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Bunu 4 tane de çekebilirsiniz arkadaşlar. İpinizin kalınlığına göre ayarlayın. Ben 5 çektim. 4 de çekebilirsiniz. Hiç sorun değil. İsterseniz hatta 4 olarak devam edelim. 4 olarak devam ediyorum arkadaşlar. Güneş birden gidince sanki birden hava. 2, 4, 6, 7. 7 tane arkadaşlar yan yana trabzan yapıyoruz. Şu ipimi ben bir önce gizleyebilir miyim? Bu beni görsel olarak rahatsız ediyor o dağınıklık. İçine alıyorum arkadaşlar. Zincirin içinden gezdireceğim. Sonra keseceğim. Evet. Evet, temiz temiz ilerleyelim. Şimdi 7 tane tekli trabzan yapıyoruz. Zaten model tekli trabzanlar üzerinden ilerliyor. 7 tane yapıyoruz arkadaşlar. 4 oldu. 5 oldu. 6 oldu. Ve 7. Şimdi bir zincir çektim. Bir trabzan atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Ve burada yine yan yana 7 tane trabzan yapıyorum. Zaten 15 tane trabzan vardı. Arada bir tane atlayınca 7, 7, 14. Evet.
Kafese kadar, yani kutunun başlangıcına kadar başka bir şey yapmayacağımız için illa saymanız da çok gerekmiyor. Ha, atlama ihtimaliniz var diyorsanız sayın tabii ki. Modeli öğrenirken. Şimdi arada yine 2 zincir çektim. Şuradaki diğer trabzan üzerine geçtim. Yine 7 tane trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 5 6 ve 7. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum zincir, trabzan. Yine 7 tane trabzan yapıyorum. 4 6 ve 7. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Şuradan da 2 tane zincir atlayacak şekilde batıyorum. Evet, kafesimi oluşturdum. 1, 2, 3 ve 4. Geri döndüm. Şimdi modelimizi oluşturmaya devam ediyoruz. 7 tane trabzan yapmıştık yan yana arkadaşlar. Şimdi 4 tane yapacağız. Şimdi 4 tane trabzan yapıyorum. 2 2 3 ve 4. 1 2 3 3 zincir çektim arkadaşlar. Şimdi burada size bir şey göstermek istiyorum. Burada birincisinde bağlantıyı komple burayı 6 zincir ya da 7 zincir çekmiştim. 7 zincir çekerek karşıya geçtim. Bir üstteki sıradayken bu komple şurayı bağladım. Bu biraz bunu büzdü gibi oldu. Şu daha güzel göründü gözüme sonra. O yüzden üstteki model, üstteki tarz yapmaya devam edeceğim. Ama bu şekilde de hani nasıl yapılıyor onu da göstermek isterim. Hangisini tercih ederseniz size kalmış. Yani farkı şöyle göstereyim. Siz hangisi hoşunuza gittiyse onu deneyin. Yani böyle de yapabilirsiniz, böyle de yapabilirsiniz. Hangisi daha güzel, daha iyi, ben bunu sevdim diyorsanız onu da devam ettirebilirsiniz. Önce bunu göstereyim. Şimdi burada 3 çekmiştim. 4, 5, 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane atlıyorum ve dördüncüye batıyorum. Bakın burada herhangi bir şey yapmadım. Büyük bir kutucuk oluşturdum. Sonra burada 4 tane trabzanı tamamlıyorum. Şimdi size bunu tercih amaçlı sunduğum için şöyle yapıyorum. Sanki devam ediyormuşum gibi. Zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Bunu göstereceğim arkadaşlar ama ben bununla devam etmeyeceğim.
Sonra burada 1, 2, 3 tane yaptım. 4 ya 3'e çıktı. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şu alttan bakın bu arada kalacak. Şu alttaki bir zincir çektiğim kısma bir sık iğne yapıyorum. Bunları bağlıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Ve buraya 3 tane yapıyorum. Başlangıcı böyle oluyor. Alttaki sıradakinin başlangıcı böyle oluyor. Başlangıcı demişim. Birleştirmesi böyle oluyor arkadaşlar. Üstünü yaptığınızda bunu topluyor. Böyle de yapabilirsiniz. Ama şimdi ben asıl düşündüğüm üstte ikinci sırada yaptığım modele devam edeceğim. Size fikir versin diye onu gösterdim. Şimdi burada arkadaşlar bunu birleştiriyorum ama biraz gevşek bir sık iğne yapıyorum. Gevşek biraz. Böyle çok sıkarak yapmıyorum. Yine 3 zincir çekiyorum. Buradan 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. Buraya 4 tane tekli trabzan yapıyorum. Şöyle oldu. Çok büzmedi, çok çekmedi. Şurası biraz yüksek oldu. Bir sonrakine de buna batacağım zaten. Bu şekilde. Şimdi iki zincirimi çekiyorum. Bir sonraki modeli uyguluyorum. 4 tane tekli trabzan yapıyorum burada. Sonrasında 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şuraya gevşek bir, hatta biraz da sapını uzun bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1, 2, bir dakika, 1, 2, 3 tane atlıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane tekli trabzan yaptım. 2 zincirimi çektim. Hemen burada ikinci zincirin içerisine battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri dönüyorum arkadaşlar. Modelimizde daha da belirgin hale şimdi getireceğiz. Şimdi buraya 3 tane tekli trabzan yapıyorum. Şimdi 3 zincir çekmiştim. Bir tane atladım. O yüzden 4 zincir çekiyorum. 4 zincir çektim. Bakın yine üzerine batıyorum. Bu sefer şuraya batıyorum. Alttan beri almıyorum arkadaşlar. Bunun içine batıyorum. Yine normal, bu daha sıkı bir trabzan olabilir. Sık iğne olabilir arkadaşlar. Daha sıkı bir sık iğne yapıyorum. Şimdi yine bir tane atlayıp şuraya 3 tane tekli trabzan yapıyorum. 2 zincir çekip bir sonraki modelime geçiyorum. Şöyle.
Şöyle göstereyim. Bir daha açıklayayım arkadaşlar. Anlaşılmayan bir nokta kalmasın. Şimdi şurada 15 tane tekli trabzan yaptık. Sonraki sıraya geldik. 7 tekli trabzan yaptık. Bir zincir, yine 7 tekli trabzan yaptık. Sonra burada 4 tane tekli trabzan yaptık. Şu mesafeyi atlayacağız. Dolayısıyla 3 tane zincir çektim. Buraya gevşek bir sık iğne yaptım. Gevşek. Yani büzsün, çok büzmesini istemedim çünkü. Sonra tekrar 3 zincir çektim. Alttan 3 tane atladım. 4.'ye başladım ve buraya 4 tane tekli trabzan yaptım. Bir üst sıraya geldim. Burada 4 tane olan tekli trabzanı 3'e indirdim. Ara biraz daha büyüdüğü için buraya 3 yerine 4 zincir çektim. Bu sefer sık iğnemi şuradaki gevşek sık iğnenin içine yaptım. Buradan alttan almadım yani. Tekrar 4 zincir çektim. 3 tane tekli trabzan yaptım ve böyle devam ediyorum. En son sıramızda da biz ne yapmış olacağız arkadaşlar? Modelin son şeklini vermiş olacağız. Şimdi aynı işlemi burada yapıyorum. 3 tane tekli trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şimdi buraya biraz daha sıkı bir sık iğne yapıyorum. Yine 4 zincir çekiyorum. 3 tane tekli trabzan yapıyorum. Bu şekilde 2 zincir çekiyorum ve bu şekilde birleştirdim. Şimdi tekrar geri dönüyorum 4 zincir çekerek ve şuradaki 3 tane yan yana olan tekli trabzanların üzerine tekrar batıyorum. 3 tane. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Altta 15 tane tekli trabzanla başlamıştık ya, yine sayımızı 15'e çıkaracağız arkadaşlar. 3 tane yaptım. Şimdi bu boşluğun içerisine geliyorum. 4, 5, 6 ve 7. Yani boşluğun içerisine 4 tane daha tekli trabzan ekledim arkadaşlar. Şimdi tığ üstü aldım. Yine buradaki sık iğnenin içerisine batıyorum. Biraz uzun bir sık iğne çekiyorum. Bunun yükseltisine çıkarıyorum. Aynı ayarda olsunlar istiyorum. Geldim. Şimdi devam ediyorum. Boşluğun içerisine 4 zincir çektiğimiz boşluğun içerisine 4 tane tekli trabzan yapıyorum. Sonra burada köşede 3 tane daha tekli trabzan vardı. Onların üzerine batıyorum. Ve böylece arkadaşlar 15'e tamamlıyorum. Bakın. Yani başlangıçta da 15'ti, bitişte de 15 olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi arada 2 zincirimi çekiyorum. Şöyle. Aynı işlemi bir daha yapıyorum. 3 tane tekli trabzan.
Ve 4 tane boşluğun içerisine dolduruyorum. 2, 3 ve 4. Bir tane de şurada ortadaki sık iğneme biraz uzun bir trabzan yapıyorum. Yükseltisi aynı olsun diye. Ve sonra yine 4 tane ile dolduruyorum. 1, 2, 3, 4 tane. 3 tane de zaten baş tarafta var. Onları da dolduruyorum. Yani tekrarlıyorum, dolduruyorum derken. Evet, şimdi başlangıç kafesimi oluşturdum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum ve modelimi tamamlıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar, bu başlangıç kafesimizi oluşturduktan sonra bir zincir çekiyoruz. Bir tane trabzan atlayıp bir sonrakine trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir tane atlayıp bir trabzan. Bir zincir, bir atla, bir trabzan yap. Bu şekilde bunu şuradaki iki zincir çektiğimiz kutucuğa kadar ilerletiyoruz. Geliyorum. Evet, sonuncusuna da yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada iki zincir çekiyorum. Şöyle bir tutuyorum. Kaç tane olduklarını. Buraya kadar bakın. İlk baştakini saymayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Baştaki ile birlikte 8 tane kutucuk olmuş oldu. Şimdi devam ediyorum. Bu kutucukların eksik veya fazla olmaması lazım. Çünkü bir sonraki model aynı bunun üzerine ilerleyecek. Bir atlıyoruz arkadaşlar. Bir trabzan yapıyoruz. Bir atlıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Yani model hep bu şekilde ilerleyecek. Yani bir üst sırasını yapmaya gerek var mı? Çok bilemedim. Şöyle diyeyim. Bakın. <coughs> Şöyle. Şimdi bunun üzerine geldiğimizde ne yapacağız arkadaşlar? Baştaki kutucuğu atlayacağız. Buraya yine biz burada olduğu gibi 15 tane trabzan olacak şekilde tamamlayacağız. İsterseniz orayı da yapalım. Yani video uzamasın düşüncesiyle, yoksa benim için yapmak problem değil.
Şimdi tekrar 4 zincir çektim. Geri döndüm. Şimdi bir sonraki modeli başlıyorum arkadaşlar. Trabzanım yapılmış. Şurada bir zincirlik yer var. Hemen içerisine bir trabzan yapıyorum. Trabzan geldi. Onun üzerine tekrar trabzan yapıyorum. Bir boşluğum var. Trabzan yapıyorum bir tane. Trabzan üzerine yine trabzan yapıyorum. Boşluğa yine trabzan yapıyorum. Yani bir zincir çektiyseniz bir trabzan yapıyorsunuz. İki zincir çektiyseniz iki trabzan. O şekilde dengeli bir model elde edebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyorum. Bakın şöyle. Nereye kadar? Şuradaki iki zincir çektiğimiz kafese kadar ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, buraya geldim. Artık bir sonraki modelimiz başlanmaya hazır. Yani şurayı yaptık. Şimdi ne olacak? 7 tane trabzan yapacağız. Bir zincir, 7 trabzan. Sonra 4 trabzan, 3 zincir. Sonra tekrar şuradaki bir zincir çektiğimiz kısma batacağımız gevşek bir sık iğne yapıyoruz. 3 zincir, tekrar 4 trabzan. Bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Şunu karşıya geçeyim, iyice kafanızda şekillenmiş olsun. Aralarda bir zincir çektiğim için bir tane tekli trabzan yeterli oluyor. İki tane yaparsanız arkadaşlar görüntü hiç hoş olmaz. Böyle dışa taşmış gibi olur. Yani fazlalık olur. O da görseli etkiler ne yazık ki. Ona dikkat edelim. Bir zincir çektiysek bir tane trabzan yeterli. Bu şekilde güzel bir model. Kafesler halinde olması ona ayrı bir güzellik katıyor bence. Bunu farklı ipler oluyor böyle. Naylon karışımı ipler falan. Onlarla da yazlık bluz şeklinde çok şık olacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi çok vaktim yok. Örmek isterim aslında ama. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bence çok daha fazla devam etmeye gerek yok. Çünkü zaten modeli ekran görüntüsü olarak koyarım ana sayfasına. Oradan da bakarsınız. Tekrarına geldik zaten. Yani şuradan başlamıştık. Orada da bırakmış oluyorum. Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım işinize yarar. Güzel şeyler örersiniz. Hayatınıza renk katarsınız örgüyle. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Örgüyle kalın.